Hayırlısı kanalına hoş geldiniz gençler. L G S iki bin yirmi iki Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sorularıyla karşınızdayız. Hemen birinci sorudan başlıyoruz. Bu metinde aşağıdakilerin hangisine ulaşılabilir? Sahabeden Ebu Yeser kendine borcu olan kişiden borcunu talep eder. Bu kişi çok zor durumda olduğunu, bundan dolayı da borcunu ödeyemeyeceğini ifade eder. Karşısındakinin durumunu anlayan Ebu Yeser, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bir kimse sıkıntı içinde olan borçluya süre verir veya borcunu bağışlarsa Allah kıyamet gününde o kişiyi kendi gölgesinde gölgelendirir dediğini hatırlar. Bunun üzerine de borçlu kişiye imkan olduğunda borcunu ödeyebileceğini, bulamadığında ise kendisine hakkını helal edeceğini söyler. Bu metinden hangisine ulaşılabilir? Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri ve davranışlar insanlara örnek oluşturur denebilir mi? Direkt bu şık söylenebilir. Çünkü ne yapıyor? Peygamberimizin söylediği bir söz aklına geliyor. Hadis-i şerif aklına geliyor ve bunu ne yapıyor? Uyguluyor. İslam kazancını emek sarf ederek bahsetmiyor. İslam borcunun kayıt altına alınmasını ister, bahsetmiyor. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yardımlarını gizli yapılması tavsiye eder. Bu paragrafta bundan da bahsedilmiyor. Cevap A şıkkı olacak. İkinci soruya geçiyoruz. İbn Sina öğrenciliğin bir döneminde matematiğin üstesinden gelemeyeceğini düşünür. Bunu tüm öğrenciler düşünüyor maalesef. Ancak yaşadığı bir olay bu konudaki fikrin değişmesine yol açar. Bir gün kuyudan su çekerken kovanın bağlı olduğu ipin kuyunun ağzındaki taşın üzerine derin bir iz bıraktığını görür. Bunun üzerine kendine ip bile üstünde gide gele taşı aşındırıyorsa ben neden matematiğin üstesinden gelemeyeyim ki diye düşünür. Ne demek istiyor burada? İp gibi bir madde kalın, sağlam taş gibi bir maddeyi ne yapıyor? Aşındırabiliyor. Bunun sebebi de sürekli olması, azimli olması, sürekli devam etmesi. Bu tür tecrübe onun kendine olan güvenini arttırır ve onu matematiğe daha çok yönlendirir. Bu metin aşağıdan hangisine vurgulanmaktadır? İnsan seçimin ve eylemlerinin sonuçlarının sorumludur diyemeyiz. Bu metinde bundan çıkmıyor. Bakın bu doğru olabilir ama metinde yok. Fizik kanunları, böyle bir şeyden bahsetmiyoruz. Yeni keşiflere öncülük eder diyemeyiz. Başarının yolu sürekli ve azimli çalışmaktan geçer. Ne oluyormuş ip? Sürekli oradan gittiği için taşı ne yapmış? Delmiş. Evet, cevap C şıkkı olacak. Üçüncü soruya geçiyoruz. Bu metinden hurafelerle ilgili aşağıdan hangisine ulaşılamaz? Lütfen lütfen ulaşılamaz. Bunlardan çok korkuyorum. Öğrenciler bunları tam olarak anlayamıyor maalesef. Ulaşılamaz. Hemen bakıyoruz. Mantıksal temeli bulunmayan gerçekliği zayıf inanış ve uygulamalar olarak bilinen hurafelere hem, hemen her toplumda rastlamak mümkündür. Nerede? Her toplumda rastlamak mümkündür. Bu türden inanışların temel nedeni bilgi eksikliğidir. Ayrıca karşılaşan sorunların akla uygun usullerle çözülmesi yerine Bir takım hayali yollara başvurulması hurafeler için uygun bir ortam hazırlamaktadır. Hangisine ulaşamaz? Tek bir grup veya millete özgü değildir. Bakın hemen hemen her toplumda diyor ulaşılabilir. Sözlü kültür aracıyla aktarılır. Sözlü kültür nedir gençler? Sözlü kültür. Yani sözlü dediğimiz kulaktan kulağa yazılı bir şeye geçmeden böyle insanlar aktarılır. Bundan bahsediyor mu yukarıda? Bundan bahsedilmiyor. Bir soru işareti koyalım buraya. Araştırma ve sorgulama engellenebilir mi? Ne, ne diyor burada? Bakın bu tür inancın temel nedeni bilgi eksikliğidir. Araştırma ve sorgulama ne yapar? Bunun önüne geçer. Evet. Ortaya çıkmasına farklı etkenler söz konusu mudur? Diyor burada bilgi eksikliği, bir takım hayali yollara başvurulması karşılaşan problemler sonucunda hurafeler ortaya çıkıyor. Cevap B şıkkı olacak. Hemen dördüncü soruya geçiyoruz. Zekat, bu metinde zekatla ilgili aşağıdaki yerlerden hangisine ulaşılabilir? Zekat hayatın pek çok alanını ilgilendiren bir ibadettir. İnsanlar arasında yardımlaşma ve dayanışmayı geliştirir. Farklı kesimler arasındaki eşitsizlikleri azaltır. Böylece zekat barış ve huzurun tesisine katkıda bulunur. Hangisine ulaşılabilir? Toplumsal ve birlik, birlik ve beraberliği güçlendirir. Ne diyor burada? Farklı kesimler arasındaki eşitsizlikleri azaltır, azaltır. Böylece zekat barış ve huzurun temeli olur. Yani zekatın burada sosyal ilişkilerdeki etkisinden bahsediyor. Miktarı kişinin zenginlik, bundan bahsedemiyoruz. Miktarından kişinin zenginlik, zenginlik ölçüsünden bahsetmemiş. Kimlere verileceğinden bahsetmemiş. Malı temizler dememiş. Burada ne demiş? Zekat insanlar arasındaki yardımlaşmaya, dayanışmayı geliştirir demiş. Birlik ve beraberliği güçlendirir. Cevap A şıkkı. Hemen beşinci soruya geçiyoruz. Bu metinden aşağıdan hangisine ulaşılamaz? Bakın ulaşılamaz. Fecirde beyaz iplik siyah iplikten ayırt edilinceye kadar yiyin için sonu. Sonra orucunuzu geceye kadar sürdürün. Bakara suresi yüz seksen yedinci ayette geçen bu ifade ayet indirildikten sonra yeni, yeni Müslüman olmuş bir sahabe eline bir siyah, diğeri de beyaz iki ip alır. Bunları birbirine ayırt edebileceği zaman gelince oruca başlar. Daha sonra bu durumu Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem anlattığında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tebessüm ederek ayette kastedilenin gündüzün beyazlığı ve gecenin siyahlığı olduğunu açıklar. Hala bu ayete göre düşünen insanlar var. Peygamberimiz ne güzel de açıklamış. Evet, devam ediyoruz. Bu metinde hangisine ulaşılamaz diyor. Oruç ibadetinin belli bir zamanı vardır. Bilmiyorum, bakın. Sabah gündüz zamandan bahsedebiliriz. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem açıklaması ayetin anlaşılması kolaylaştırmış mıdır? Evet. Ayeti mecazi bir anlatmaya verilmiş, yer verilmiştir. Evet, bak be, ipten bahsedilmiş, siyah beyaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de tebessüm etmiş. O demiş beyazlık gündüzün beyazlığı ve gecenin siyahlığıdır. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ibadetlere aşırılıktan kaçınılmasını öğütlemiş midir? Bakın Çeldirici olabilirdi, belli bir zamanı vardır diye. Çünkü düşünüyoruz Ramazan ayı bahsedilmedi falan diye. Ancak burada orucun hangi zamandan bahsediliyor? İmsak ve iftar vaktinden başlama ve bitirme vaktinden bahsediyor. Evet, buradaki ama aşırılıktan kaçınma burada var mı? Aşırılıktan kaçının diye bir şeyden bahsetmiş. Bahsetmemiş. Cevap D şıkkı. Hemen geçiyoruz altıncı soru. Bu metinde din ile ilgili asıl anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Asıl anlatılmak istenen. Din insanın kendisini aşarak, kendisini aşarak özünü araması. Çok güzel bir cümle. İnsanın kendisini aşarak özünü araması ve o öze ulaşmak için çabalamasını ister. Dinin ilke ve yönlendirmeleri kişinin hem bireysel farkındalığını arttırır hem de sosyal sorumluluklarını yerine getirmesine yardımcı olur. Bakın burası cevap aslında. Bu bakımdan din insanın hayatını anlandırılmasına ve çevresiyle güzel ilişkiler kurmasına katkıda bulunur. Asıl anlatılmak istenen nedir burada? Dinin ilke ve yönlendirmeleri kişinin hem bireysel farkındalığını arttırır hem de sosyal sorumluluklarını yerine getirmesine yardımcı olur. Yani hem insanı kendisini anlamasına hem de sosyal olarak sorumluluklarının farkında olur. Hemen bakıyoruz. Her toplumda varlık gösteren bir olgudur. Bundan bahsediyor. İnsan bir takım sorumluluklara yüklenir. Asıl anlatılmak istenen bu da değil. Duygu ve davranış yönü insanı geliştirir. Yardımlaşmayı ve toplum bilincini güçlendirir. Cevap duygu ve davranış yönünden insanı ne yapar? Gençler evet. İnsanı geliştirir diyoruz. Altıncı soru C olacak. Çünkü bak burada ne diyor? Hem kendisini hem de insanlar arasındaki ilişkileri, sosyal sorumlulukları diyor. Bu zor bir soruydu. Ancak işaretleyerek giderseniz, altını çizerek giderseniz gayet de kolay bir soru gözüküyor. Bu arada sorular gayet de güzeldi. Ne çok zor ne çok kolay. Orta seviye sorular. Evet, yedinci soruda bu ayetten diyor nokta nokta hangileri çıkarılabilir? Hemen ayete bakıyoruz. Allah'tan başka ilah yoktur. Hemen bakıyorum Bakara suresi. Yani Ayetel Kürsü'den bahsediyor. Ayetel Kürsü'nün anlamından bahsediyor. On sonsuz hayat sahibidir. Haydır, her şeyi koruyup gözetendir. Kendisine ne uyku gelir ne de uyuklama. Göklerdeki ve yerlerdeki hepsi O'nundur. İzni olmadan onun katında kim şefaat edebilir? O kullarının yaptıklarını ve yapacaklarını bilir. Onun bildiklerinin dışında insanlar onun ilminden hiçbir şeyi tam olarak bilemezler. Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır. Onları koruyup gözetmek kendisine zor gelmez. O yücedir, büyüktür. Hemen bakıyoruz. Allah yeryüzünün sorumluluğunu insana yüklemiştir. Bak, burada bundan bahsedemez. Böyle bir şey diyemiyor. Allah iradesiyle evreni kuşatmıştır. Ne diyor bakın. Her şeyi koruyup gözeten tüm evren ne yapıyor? Göklerdeki yerlerdeki hepsini O'nundur. Bakın göklerde ve yerdeki tüm evrenden bahsediyoruz. iki. Kesinlikle iki olacak. Hemen bakıyoruz. A ve B kaldı zaten. Hemen cevabı üçe geçiyoruz. Allah yaptıklarını himaye etmektedir. Bakın burada çok güzel bir cümle görüyor.
Onun kürsüsü gökleri ve yeri içine alır, onları koruyup gözetmek kendisine zor gelir. Onları koruyup gözetmek nedir? Himaye etmek değil midir gençler? Koruyup gözetmek. Bir insan himayesini izlediğimiz zaman ne olur? Onun korumasındayız, onun gözetimindeyiz demek olur. Cevap iki ve üç olacak. Cevap B şıkkı. Evet. sekizinci soru. Bu hadisten aşağıdaki yargıların hangisine ulaşılamaz? Kim güzel bir iş, işe öncülük eder, öncülük ettiği bu iş için de kendisinden sonra sürdürülürse o işi yapanlar gibi sevap alır. Kim güzel bir iş yapacak, o işte ne yapacak? Devam etmesi için başkalarını teşvik edecek. O zaman ne oluyor? Sevap alır diyor. Üstelik onların sevaplarından da bir şey eksilmez. Kim de kötü bir davranış başlatır ve bu iş kendisinden sonra devam ettirilirse onu yapanlar gibi günah alır. Onların günahlarından bir şey eksilmez. Bir arkadaşınıza kötü bir lakap takarsanız o kötü lakaptan dolayı diğerleri de söylemeye başlarsa bakın tüm günahlar size doğru gidiyor. Evet, bundan bahsediyor. Onların günahlarına bir şey eksilmez. Hemen bakıyoruz, ulaşamaz. Kişinin davranışlarının sonuçları hayatıyla sınırlı değildir. Bakın buna ulaşabilir miyiz? Ulaşabiliriz. Senin yaptığın davranışlar sen öldükten sonra sana günah veya sevap kazandırmaya devam ediyor. Her davranışın Allah katında bir karşılığı vardır. Evet, burada ne yapıyor? İyilikler ve güzelliklerden bahsediyor. Allah katında bir karşılığı var. İyilik ve kötülük başladığı dönemle sınırlı kalmaz. Devam eder. Devam eder. Ne yapıyor? Adam öldü ama iyi yaptığı bir cami yaptı, bir iyilik yaptı. Devam eder. Bir ağaç ekti. Onun sevabı hala devam eder. Yapılan iyilikler günahların bağışlanmasına vesile olur. Bakın burada bir bağışlanmadan bahsetti mi? Bu paragrafta bundan geçti mi? Geçmedi. Onun için cevap D. sekizinci sorunun cevabı da D oldu. Evet, dokuzuncu soruya geçiyoruz. Bu metinin aşağıdan hangisi vurgulanmaktadır demiş. Din toplumların barış ve huzur içinde yaşamalarını temin etmek üzere çeşitli ilke ve düzenlemeler getirmiştir. Bu doğrultuda adaletli davranma, yardımlaşma, dayanışma, akraba ve komşular iyi ilişkiler içinde olma gibi tavsiyeler de bulunmuştur. Bakın dinin burada korunmasını istediği beş temel nedene baktığımızda veya dinin ana konularınıza baktığımız zaman ne geliyordu? Sosyal ilişkiler geliyordu. Bakın sosyal ilişkiler. Burada ne var? Sosyal bir ilişki var. Adaletli davranma, yardımlaşma, dayanışma. Buradan sosyal ilişkilerden bahsedebiliriz. Vurgulanmaktadır demiş. İnsanlar arası ilişkiler. Direkt zaten sosyal ilişkiler. Temel hak ve özgürlük diyemeyiz. Akraba, komşular, iyi ilişkiler. Dünya ve ahiret dengesi. Tam olarak bundan da bahsetmemiş. İnanç ve ibadet, ibadetten de tam olarak bahsetmemiş. Cevap A şıkkı olacak. onuncu soruya geldik. Aşağıdaki ayetlerin hangisi bu metinde anlatılanlarla ilişkilendirilemez? İlişkilendirilemez. Hemen bakıyoruz. Araştırmalara göre doğal afetlerin nedenlerinin bir de insan kaynaklı insan kaynaklı ihmallerdir. doksanlı yıllarda Bangladeş'te yaşanan ve ülkenin büyük bir kısmını sular altına bırakan yıkıcı seller bunun örneklerindendir. Yağmur sularının akıp gitmesini sağlayan kanalizasyon sistemine plastik poşetlerle tıkanmasının bu olaya sebep olduğu anlaşılmıştır. Ya gençler.
Biz de çevremize attığımız poşetlere dikkat etmemiz lazım. Bakın poşetler kanalizasyon sistemini kapatmış ve bundan dolayı şehir komple sular içine almış. Bunun sebebi kim? Sular içinde olmasının sebebi tabii ki insanın yaptığı bu yanlış davranışlar. Hemen şıklara bakıyoruz. Başınıza gelen herhangi bir musibet kendi ellerinizle işledikleriniz yüzündendir. İnsanın yaptığı yüzündendir başına gelenler diyor. İlişkilendirilebilir. Allah göğü yükseltti ve dengeyi koydu. Sakın dengeyi bozmayın. Bakın siz dengeyi bozuyorsunuz. Doğaya zarar veriyorsunuz. Ne yapıyorsunuz? Oralara poşetler atıyorsunuz. Gider yerlerini kapatıyorsunuz. Siz dengeyi bozuyorsunuz. Suyun gidecek dengesini bozuyorsunuz. Bundan dolayı sıkıntılar yaşanıyor. Bu da denebilir. Elbette göklerin ve yerin yaratılması insanların yaratılmasından daha büyük bir şeydir. Fakat insanların çoğu bilmezler. Burada insanın kendi eliyle yaptığı bir durumdan bahsetmiyor. Bak yukarıdaki paragraf yok burada. Cevap C şıkkıdır. D şıkkına bakalım. İnsanların kendi yaptıklarından dolayı kara ve denizde düzen bozuldu. Bakın düzen bozuldu. Neden? İnsanlar yüzünden düzen bozuldu diyor burada ayette de. Evet, cevap onuncu sorunun cevabı da C şıkkı. İnşallah kolay olmuştur sınav. Ee, inşallah dikkat etmişsinizdir. Allah yar ve yardımcınız olsun. Hayırlı günler.